Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Hande Erçel'in muhteşem dergi çekimlerinden daha bir görüntüsü gelmiş oldu ve sizler için çok güzel görüntüleri paylaşmaktayız. Evet arkadaşlar ve Hande Erçel'in bu güzel görüntülerini tabii ki de Kerem Bürsin yorum yapmayı unutmamış. Yine çok güzel emojiler ve muhteşem kalp atarak Hande Erçel'e büyük sevgisinin, saygısının olduğunu bildirmiştir. Hanker çiftinden her zamanki gibi hoş görüntülerimiz geliyor ve sizler için mükemmel kareler paylaşmaktayız. Evet arkadaşlar, sizler için Hanker çiftinden her zamanki gibi hoş görüntülerle ekranlara geleceğiz. Sakın kaçırmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.